Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün size Kolsuz Agop'u anlatmak istiyorum. Agop'un babası Kirkor Kotoğyan, çocukluğunda köylerini yakan, yıkan baskınlar yaşadıktan sonra yirmi beş yaşındayken Yozgat'ın Iğdere köyünde yaşayan Makruhi Hanım'la evlenmiş. Aile bin dokuz yüz otuz sekizde İstanbul'a gelmiş ve Samatya'ya yerleşmiş. Bir yıl sonra da ilk çocukları Agop, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin Cerrahpaşa'daki hastanesinde doğmuş. Dünyaya gözlerini açtığı, ilk görüntüleri, ilk sesleri duyduğu bu hastaneyle ömür boyu sürecek kader birliği de başlamış. Babası Kirkor Bey aynı inşaatlarda kalfa olarak çalışır, annesi de Samatya yakınlarında bir fabrikada işçilik yaparmış. Çok yoksullarmış. Küçük Agop, Samatya Sahakyan Ermeni İlkokulu'na başladığı yıl babası ona bir ceket almış. Bir bahar günü arkadaşlarıyla Samatya sahilinden denize girip çıkmış ve bir bakmış ki ceketin yerinde yeller esiyor. Anasından bir ton dayak yediği gibi tam üç yıl boyunca da ceketsiz kalmış. Bana yeni bir ceket almaları mümkün değildi. Ekmeği karneyle alıyor, aylarca et ve şeker yüzü görmüyorduk diye annesinin köteğine hak veriyor şimdi. Küçük Agop daha ilkokuldayken işe başlamış. Mezun olduğu yıl bir gümüş atölyesinde çalışıyormuş. Sıcak, çok sıcak bir yaz günü gümüş kalıpları plaka haline getirmek için kullanılan presin silindiri iş önlüğünün kolunu kapmış. Sonra da elinin tamamı omzuna kadar presin altında un ufak olmuş. Hastaneye vardığında doktorlar bu çocuk yaşamaz demiş. Ameliyat olmuş, günlerce komada kalmış ve bir gün gözlerini açıp hayata yeniden merhaba demiş. Kaderin cilvesi bu ya, yine Cerrahpaşa Hastanesi'ndeymiş. O yaz sonunda kendisini tamamen toparlamış ama çevresindekilerin acıyarak bakması kalbini çok kırıyormuş. Bu yüzden kayıt yaptırdığı halde okula gitmeyeceğini söylemiş babasına. Okula gitmemiş ama aldığı ders kitaplarını her gün muntazaman okuyarak kendine göre bir tedrisat yapmış. Okulsuz geçen bir yıl boyunca hep düşünmüş, tek kollu bedeniyle bir meslek sahibi olamayacağına karar vermiş. Okumalıyım, her ne pahasına olursa olsun okumalıyım demiş ve dönem başlayınca Kumkapı Bezciyan Ortaokulu'nda eğitime geri dönmüş.
Bütün okul hayatı boyunca yazları ve hafta sonları çalışmaya devam etmiş. Tahtakale'de işportacılık yapmış. Konfeksiyon atölyelerinde, ilik makinelerinde çalışmış. Ortaokulda başarılı olmuş ama esas zirveyi Galata Getronagan Lisesi'nde yapmış. Her yıl okul birincisi olmuş. Takdirlerle dönmüş evine. Agop Bey hasta Fenerbahçeli. Tam yirmi altı yıldır Fenerbahçe Kulübü üyesi. Basketbolu çok seviyormuş ama tek kollu olduğu için oynayamamış. Ben de sahada top koştururum demiş ve lisede futbola başlamış. Oynayamazsın demişler, aldırmamış. Çok da güzel oynamış. Ve hatta o devrin ünlü takımı Samatya Gençler Kulübü'nün kadrosuna girmeyi başarmış. bin dokuz yüz elli yedide de İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanınca doğduğu, yeniden hayata döndüğü Cerrahpaşa Hastanesi'nde bulmuş kendini. Kapısından içeri girdiği ilk gün bir zamanlar beni kurtardı bu hastane, şimdi nöbet sırası bende diye düşünmüş. Bu dönemde lise öğrencilerine özel dersler vererek okul parasını kazanmaya devam etmiş. Ayrıca Cerrahpaşa'nın futbol takımında oynamayı da ihmal etmemiş. bin dokuz yüz altmış üçte okul birincisi olarak doktorluk diplomasını almış. Bir yıl Çapa'nın deri ve frengi hastalıkları kliniğinde çalışmış. bin dokuz yüz altmış dörtte Cerrahpaşa'daki dermatoloji kürsüsünde asistan olarak göreve başlamış. Uzmanlık tezi uçukla ilgili çok önemli bir çalışmaymış. bin dokuz yüz altmış yedide uzman olmuş. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde baş asistan olarak çalışırken üniversite tarafından Ekim bin dokuz yüz altmış dokuzda Almanya'ya gönderilmiş. Dört ayda Almancayı öğrenmiş. Hamburg Saar Üniversitesi Dermatoloji Kliniğinde ünlü dermatolog Profesör Doktor Nödl'ün yanında çalışmaya başlamış. Ayrıca aynı üniversitenin alerji ve histoloji bölümlerinde çalışmış. Kliniklerde gösterdiği başarıdan dolayı Alman Üniversite Kurulu'nun talebiyle okulda kalma süresi bir yıl daha uzatılmış. Doktor Kotoğyan, bin dokuz yüz elli ikide geçirdiği kazadan önce çoğu kişi gibi sağ elini kullanırmış. Onu kaybedince sol eliyle iş görebilmek için çok çalışmış. En büyük zorluğu da üniversitedeyken çekmiş. Tek eliyle tüplerden şırıngaya ilaç çekmeyi, bu ilacı hastaya enjekte etmeyi öğrenmek için geceleri hastanede nöbete kalmış. Evde portakallara su şırınga edermiş. Dikiş atmayı öğrenmek için ise evde ne kadar sökük ve yırtık varsa dikermiş. İki yıl içinde tüm bu işleri kimseden yardım almadan tek başına yapıyor hale gelmiş.
bin dokuz yüz yetmiş ikide Cerrahpaşa Tıp Fakültesine geri döndükten bir yıl sonra doçentlik sınavını başarıyla vermiş. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ise akne vulgaris vakalarında immünolo-, immünolojik araştırmalar başlıklı teziyle profesör kadrosuna atanmış. Almancadan sonra yine kendi çabasıyla Fransızca ve İngilizce öğrenmiş. Dünyanın birçok ülkesinde dersler, konferanslar vermiş, nam salmış. Dışarıdan gelen hasta sayısında büyük bir artış olmuş. Uluslararası tıp dergilerinde yayımlanan makalelerin sayısı üç yüzü aç, aşmış. Suzan Hanım'la bin dokuz yüz yetmiş beşte evlenmiş. Üniversiteden emekli olduğu yirmi bir Kasım iki bin dört günü yaptığı konuşmada iki kişiye teşekkür etmiyorum. Biri beni bu yolun başına kadar getiren anam, diğeri beni şu kürsüye kadar çıkaran eşim Suzan. Teşekkür etmiyorum değil, aslında edemiyorum çünkü onlara her şeyimi borçluyum demiş. Birçok ülkenin üniversitesinden teklif almış. Almanya, Fransa, Kanada, Amerika. Burada kal, kürsünün başına geç demişler. O bunların hepsini elinin tersiyle geri çevirmiş. Ermeni olduğun için dedeni, fukara olduğun için kolunu kaybettiğin o ülkede ne işin var demişler. Gülüp geçmiş. Peki ne düşünmüş? Evet, doğrudur. Ülkemde çok acı çektim. Sefaletin dibinde yaşadım. Doğrudur. Dedemi, çocukluğumu, kolumu kaybettim ama yolumu kaybetmedim. Bu ülkede yaşayan milyonlarca insandan hiçbir zaman farklı olmadığımı düşündüm. Bu topraklarda yaşayan tüm insanları kardeşim olarak benimsedim. Bir ülkeyi sevmek demek, bu topraklarda geçirdiğin güzel ve iyi günleri sevmek demek değildir. İyi günde ve kötü günde burada olmak, vatanın yanında kalmak demektir yurt sevgisi. Boş başak dik, dolu başak ise eğiktir derler. Ben hep eğik gezdim şu dünyada, kibirden nefret ettim. Boş başaklar gibi diklenmedim, caka satmadım, her şeyi biliyorum demedim. Burnumun dikine gitmedim. Bilginin ve bilimin ipine sarıldım, işimi şansa bırakmadım. Çünkü çok çalıştım ve boşluk bırakmadım. Bu efsane doktor üniversiteye veda ederken şöyle diyordu. otuz iki yılını öğretim üyesi olarak geçirdiğim kırk bir yıl üç ay süren üniversitedeki görevim fiilen sona ermiş bulunuyor. İnsanın hissettiklerini anlatabilmesi oldukça güç. Ayrılık günü gelip çattığında hiç tanımadığınız bir boşluk hissine kapılıyorsunuz. İlk olarak geçmişin yoğunluğu içerisinde hiç gerçekleşmemiş olan bir şey gerçekleşiyor. Annesinin kuzusu Agop, gümüşçüde çalışan Agop, futbolcu, asistan, Almanya'da görev yapan, doçentlik sınavındaki Agop, ilk dersini veren, profesör olan Agop, kafa kafaya verip şimdi ne olacak diyorlar.
Neden sonra aynı toplantıya emekli Agop gelip de "Hey geçmişin kimlikleri, utanmasanız Agop öldü diyeceksiniz. Şimdi en büyüğünüz olarak ben işte buradayım" diyene kadar. Neyse ki Agop Bey tecrübeleriyle şifa dağıtmaya veda etmedi. Osman Bey'deki Mimaroğlu'nun tasarladığı yeni kliniğinde yine içten, yine mütevazı çalışmayı sürdürüyordu. Ta ki rahatsızlanıp doğduğu, kolu koptuktan sonra dünyaya yeniden tutunduğu Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılıncaya kadar. Maalesef on üç Şubat iki bin on sekizde vefat etti. İşte kolsuz Agop bu. Olumsuzluklarda pes etmeyen biri, yoklukta var olmayı başaran, bu ülkeyi, bu insanları seven, bu topraklarda yetişen bizden biri. Binlerce hastaya şifa veren, bir o kadar öğrenci yetiştiren, gurur duyduğumuz ama çoğumuzun bilmediği biri. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.